Selamünaleyküm herkese. Merhabalar. Gecenin bir körü ekmek yapacağım arkadaşlar. Birkaç kez denedim. Tam bir kıvama tutturamadım. Tutturmam lazım. Şu an saat üçe on var. Ee, ya iyi çekim şeyini yakalayamadım. O yüzden böyle yaptım. Kusura bakmayın. Ee, şimdi neden bu saate kaldım? Genelde çünkü iş, güç, hayat filan derken geç oluyor. Ee, Ramazan yaklaşıyor. Tam bir kıvamını tutturmam lazım bu ekmeğin ki Ramazan'da sıkıntı yaşamayayım arkadaşlar. Ramazan önemli. Aç kalmak, <laughs> gebermek istemiyorum açıkçası. Onun için işte Endonezya'da eğer eşiniz yapabiliyorsa, vakti varsa onu yaptıracaksınız. Ama eşiniz yapamıyorsa ya da vakti yoksa ayvayı <laughs> yediniz, kendiniz yapacaksınız. Eşimin pek fazla vakti olmadığı için bu iş maalesef bana kalıyor. Hafta sonları yapıyor bir şeyler. Hatta hemen hemen her günde bana pilav yapıyor, sağ olsun öğrendi. Kendisi de seviyor. Türkiye'de alıştı. Beraber pilav kaşıklaya kaşıklaya yiyoruz arkadaşlar. Ee, ekmeği halledeyim, ondan sonra da peynir, yoğurt işlerine girişeceğim inşallah vakit bulursam. Yani ekmek sıkıntı arkadaşlar. Endonezya'da gerçekten ekmek sıkıntı. Hani nasıl olacak, ne yapacak bilmiyorum. Belki yakınınızda bir yer bulursunuz, alırsınız. Shopee üzerinde, Tokopedia gibi, Lazada gibi. Oralarda ekmek satanlar var ama nasıldır bilmiyorum. Hiç almadım. Deneyeceksiniz arkadaşlar. Ya da dediğim gibi kendiniz bir şekilde yapacaksınız. Ekmek makinesi alabilirsiniz. Ben almayı tercih etmedim. Bilmiyorum, keşke alsa mıydım diyerekten de şey yapmadım değil. Belki ileride bir ekmek makinesi de alabilirim. Hiç uğraşmam. Direkt at, yap, et filan. Yani aklınızda olsun, ekmek makinesi alın bence daha iyi ya. Hiç uğraşmazsınız çok fazla. Koyarsınız, üç dört saat hazır oluyormuş. Yani. Ya. Evet, aradığımı bulamadım. Her zaman olduğu gibi. Evet. Buldum. Vallahi ben Türkiye'deyken de yani annem böyle sürekli topluyorum diye onu bunu oraya buraya koyar. <laughs> Bulamazdım aradığımı. Biraz dağınık bir insanım aslında ben. Şimdi burada da eşim sürekli yerleri değiştiriyor. Vallahi aradığımı hiç bulamıyorum. Ben galiba bu ömrümü bulamayarak geçireceğim. Evet. Hamurlarınızı dört eşit parçaya verin. Kaç gram geliyor bilmiyorum. Küçük bir tartım vardı. Onu da bulamıyorum.
Birazcık un serpeyim ya. Çok yapışık değil aslında. Hamur güzel ama yine de biraz yapışıyor. Yani çok zorlamasın. Tezgahımızı unluyor. Ya yemin ediyorum bu Endonezya'dan evlendikten sonra sürekli böyle ekmek yap, lahmacun, pide, ıvır zıvır. Yani aslında hiç anlamam bu işlerden ama baka baka böyle işte yapmaya çalışıyorum. Şimdi yakında usta olacağım galiba yani. Hakikaten yani Mimar Sinan'ın dediği gibi ben de ustalığımı <laughs> burada yapacağım, Endonezya'da yapacağım yani. Oo, iyi güzel havası var ya. Bilmiyorum ya. Bakalım nasıl olacak. Vallahi artık hamuru yani açacağım arkadaşlar. Deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Çok da ses yapıyor ya. Şöyle açayım bari. Bilmiyorum ya. İnşallah iyi olur. Evet, deneyeceğiz. Videolarda diyorlar ya, buralarını da kapatıyoruz. Kapattık, şart olsun. Evet. Açık kalmasın. Tamamdır. Ondan sonra da yuvarlıyoruz. Evet. üç aşağı beş yukarı böyle. Dur. Şunu da unlayayım, direkt buna koyayım ya. Hazır bunda olsun. Oo, çok fazla aldık, neyse. Tezgaha koyarız. Aslında bazen margarin sürüyorum buraya da. Margarinle yapıyordum. Bugün neyse unla yapayım ya. Boşver. Şimdi şunu şöyle koyayım. Ama oyuna gider mi ya? Bilmiyorum ki. Dur şöyle yapayım ya. İki tane yapayım şöyle. Hı? Evet şöyle yapayım. Boşver. Böyle olsun. Bir tane şuraya koyalım.
Evet, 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 evet. Şimdi buna da olmayacak yani, çok ses yapacak. En iyisi. Ya işte insanlar der ki mesela bir fırın olsa da bir fırın açan olsa da ekmek yesek filan diye de. Şimdi birisi de burada ekmek açsa nerede açacak fırını? Kaç kişiye satacak? Külliyen zarar eder yani. Hayır, olur, ekmek yeri açılabilir. Ee, ama bolca şekerli ekmek yapmanız lazım. Yani reçelli ekmek, çikolatalı ekmek filan. Endonezler seviyor, yiyor. Bir de tost ekmeğini filan da çok yiyorlar. Özellikle hani paraları varsa açık konuşalım. Şey alırlar, çoko krem filan alırlar. Ekmeğe çoko krem sürüp yemeyi severler. Şimdi çoğu insan parası olmadığı için ekmek yiyemiyor. Ama aslında ekmeği yiyorlar arkadaşlar. Para varsa yerler yani. Ha, güzel oldu bu sefer lan. Bak, benim canımı sıkma. Ve en son online kursa falan başlayacağım ekmek için. Yani öğreneyim iyice diyeceğim de. Bilmiyorum ya, yapa yapa öğreniriz herhalde inşallah ya. Birkaç kez böyle bir sıkıntı olur olur. Artık anlarsak <laughs> yapmaya başlarız bize. Attık. Yuvarladık. Açtık silindiri. Yeter. Evet. Şöyle. Olsun. Evet. Tabii ki bezleri de eşim hallettiği için benim tişörtü kullanıyorum yani. Neyse, Allah'tan bir tane yedek var. <laughs> Sıkıntı olmuyor. Bir bez almam lazım da. Ya, ya vakit bulamıyoruz ya da dışarı çıktığımız zaman her şeyi unutuyoruz. Gerçekten birçok şeyi almadan geri geliyoruz. Tam eve gelince diyoruz ki, aa bunu alacaktık filan diyoruz. Burada böyle. Endonezya'da benim hayatım. Aa şunu da unuttum ya filan deyip duruyorum yani. Pişince belki bir video çekerim, bakalım tadını madını gösteririm. Ama iyi olmazsa çekmem. Bak söyleyeyim baştan yani, iyi olmazsa kesinlikle çekmem. Kendinize iyi bakın. Dur, devamı gelir belki ya, görüşürüz. <laughs> Evet, yeniden merhaba. Ekmeği bıraktım şöyle birazcık son demini de alsın dedim. Çok da pek de öyle bir şey hareket yok yani ha. Hemen hemen aynı. <laughs> Şimdi arkadaşlar ekmeği keseceğim. Jilet mileti yok. Onu da bulamadık. Onu da unuttuk. Ee, keskin bir bıçağım var. Jilet gibi kesiyor. Onunla keseceğim. Ondan sonra üstüne birazcık süt süreceğim. Yumuşak olsun diye, hani kurumasın diye.
Şöyle hafif de ıslattım. Ya Allah, bismillah. Kazamız mübarek olsun. Hadi bakalım, bismillah. Çok da kesti gibi gözükmüyor. Ulan var ya. Kendi söylediğine nazar değer mi insanın? Vallahi harbiden kendi kendime nazarım değiyor. Bu arada Memoli kardeşim var. Tanıyanlarınız varsa birçoğunuz tanıyordur. O da sağ olsun yengenin bir ekmek yapıyormuş. Bana bir tarif verdi ama Memo hala deneyemedim, vakit bulamadım. İnşallah vakit bulunca, çünkü onunki birazcık farklı. O ekmek birazcık farklı tarifi falan. Şöyle vakit bulduğum zaman hafta sonu falan onu da deneyeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım güzel bir şey bulursam, yani böyle ekmek tarifi isteyen <laughs> olursa ona da verebiliriz yani. Yakında yemek videoları çekmeye başlarım ben en iyisi. Bu evlilik işlerinde para yok arkadaşlar. Zaten artık acenteye veriyorlarmış işleri de. Tamamdır. Açlıktan öleceğiz. Tabii ben borsayla ilgilendiğim için çok daha fazla şey yapmıyor yani. Evet, fırını ısıttım. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah iyi olur ya. Şimdi aşağı yukarı iki yüz otuz derece kaç dakika yapıyor ya? otuz beş derece, otuz beş dakika falan ayarladım. Ee, inşallah iyi olur ya. İyi olursa videoyu paylaşırım da iyi olmazsa hayatta paylaşmam. Ve işte beklenen an geldi. Ekmekleri fırından çıkartacağım. Vallahi bilmiyorum. İnşallah güzel olmuştur. İçi piştiyse sıkıntı yok. Bir bakalım. Çok fazla kabarmış gözükmüyordu ama. Niye öyle oldu bilmiyorum. Normalde aslında kabarıktı. Beklettim filan ama tırışka. Ve evet. Ekmek üstü kızarmış. Ama içi sanki hamur gibi duruyor ya. Bilmiyorum, üstü kızarmış ama biraz daha dursa hiç fena olmayacak gibi. Dur bir keseyim bakayım. Şimdi ekmeği bir tanesini feda edeceğim, keseceğim. Pişmiş mi içi pişmemiş mi bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Sanki çok içi pişmiş gibi durmuyor.
Sıcak sıcak bir keseyim. Hadi bismillah. Oo, yumuşak. Ama içi sanki pişmemiş gibi ya. Bakayım. Görebiliyor musunuz? Şöyle sanki içi biraz daha pişmesi lazım. Evet. Tadına bakacağım da çok sıcak ya. Valla güzel güzel. Tadı da fena değil ama biraz daha pişse iyi olacak. Tekrardan fırına atayım ben bunu. Evet arkadaşlar, şimdi fırının ısısını iki yüz otuzdan iki yüze düşürdüm. Bir on dakika daha dursun. Şöyle yavaş yavaş biraz daha içi pişsin, inşallah pişer. Ama güzel, fena değil. Ben çiğ sandım ama değilmiş. Az bir şey daha kalsa olacak. Bu arada şu fırını da aldım. Ee, bir tane daha şey vardı böyle. Adını sen söyle. Çok kirli galiba <laughs> mutfak, bilmiyorum. Evet, benim şey falan da var. <laughs> Neyse. Şimdi hmm, bu fırın biraz daha düşük şeyde, ayarda. Yani şey, e, watt düşük. E, Bir ufak bir büyüğü vardı. Hani çok az bir büyüğü vardı. Onun da şeyi e, belki elektrikler şey yapmaz diye almadık açıkçası. Büyük, hani Türkiye'deki gibi fırın filan ise zaten büyük sıkıntı burada. Ya bilmiyorum, vardır muhakkak elektrik kaldıracak yerler filan da çoğu yerde elektrik kaldırmıyor. Bunu aldık. Çok geç şey yapıyor, pişiriyor. Yani öyle hemen pişirmiyor. Bilmiyorum ya, bakalım. İdare ediyoruz ya. Sıkıntı değil. Zaten her gün bir şey pişirmiyoruz. <laughs> kırk yılda bir arada vakit bulursak bir şey pişiriyoruz. Bu arada videoya başlarken hani böyle lahmacun, lahmacun falan dedim ya. Canım da acayip lahmacun çekti. Bir ara bir lahmacun yapmam lazım. Son on dakikada doldu. İnşallah iyi olmuştur. Olmuştur ya, bir şekilde yeriz. Şimdi bir çay demleyeceğim. Yanına da biraz kahvaltılık hazır şöyle taze ekmekle bir kahvaltı yapayım. Bu arada sabah ezanı okunuyor arkadaşlar. Ekmeği çıkartıp dinlendireceğim. Ondan sonra da namazı kılacağım. Sonra da bir kahvaltı inşallah yapacağım. Sonra mı? Sonra iki üç saat, dört saat uyurum. Sonra tekrar kalkarım. Ondan sonrası da Allah kerim diyeceğiz. Ekmekleri de bir çıkartayım bakayım nasıl olmuş. Neredesin? Aha buradasın.
Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Ee, Işıktan dolayı birazcık şey yapıyor. Rengi tam gözükmüyor. Neyse koyayım da çekersin. Evet. Fotoğrafını çekeceğim. Videosunu da çekeceğim. Tabii ezan okunuyor. Ezan da okusun. Ee, bu arada burada şimdi ezan okunduktan sonra biliyorsunuz e, kamet getiriliyor. Kamet getirilirken de işte tek bir sefer söylüyorlar burada. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, hayyâle selah, hayyâle felah, kat kamet selah, kat kamet selah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Bu şekilde kamet getiriyorlar. Yani bir sefer söylüyorlar. Ee, onu da bilmiyorum ya, tam denk gelirse hani kamet sırasında videosunu çekerim, dinletirim size. Şaheserlerime bir göz atalım. Evet, ekmekleri pişirdim. Ee, pişmişti aslında da dedim bir on dakikada düşük ayarda pişirdim. Ee, daha önce aslında kestim baktım. Hamur gibi sandım ama değilmiş. İyiydi. Güzel güzel. Yani ben bu işi yapacağım galiba ya. Şimdi sabahın körü arkadaşlar. Eşim de uyandı. O da bana eşlik ediyor. Tabii o genelde çoka krem sürüyor kahvaltıya. Ekmeği göstereyim yani. Ekmeği yaptım. İki tane yaptım bu şekilde. İki tane de hazır hamur var. Onları sonra pişireceğim. Ekmek on numara olmuş. Tuzunu az, birazcık az olmuş ama olsun. Şimdi tereyağı var. Arkadaş tereyağını sürüyorum ekmeğe. O ekmekle beraber o tereyağı tadını alınca var ya, dünya bir daha bir güzelleşiyor. Peynir var, zeytin var. Bir de çay var. Yeni demledim. Ee, yumurta yumurta bir şey yapmadım açıkçası. Dedim tamam böyle idare eder, yiyeyim. Hmm, hmm. Yok böyle bir şey. Ben kahvaltıyı gerçekten çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Çok da yiyorum. Her zaman mutlu ediyor beni ama burada sanki daha bir mutlu ediyor. Özellikle de güzel bir ekmek olunca vallahi on numara beş yıldız ya. Yani halimi şöyle gösterebilirim size. Şöyle yapayım. Yani yerken aslında şu şekilde arkadaşlar. Hmm. Oh be. Harbiden dünya varmış. Yani gerçekten dünya varmış. Süper.